Arkadaşlar merhaba. Dün bir güncelleme geldi. Gençler dün bir güncelleme geldi. Ben bunun videosunu çekmedim. Niye çekmedim? Çünkü başka YouTuber'lar çekti. Ben çeksem çok anlamsız olurdu. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni eklenen Emz'in skin'iyle oynayacağız. Size daha fazla Brawl Stars için beğeni daha fazla gelsin. İşte bu. Neyse gençler. Öncelikle yani bildiğiniz üzere Daryl'da bir görünüş geldi bu. Ağız bu ne lan, ne diyor. Ondan sonra bir de Emz'e bu skin gelmiş.
I'm so overpowered about this.
Öğrenci EmZ diye. Biz de bunu yükseltmiyoruz tabii ki. Çünkü
I'm so overpowered about this.
bu abi şu yeşil şeyler var. <coughs> Şu yeşil şeyler var. Ben onlar için 1000 altın biriktireceğim ve onları alacağım. Bugün abi bu hem EmZ oynayacağız. Üstüne bir de Daryl'da oynayacağız. Kısa bir video olacak biliyorum. Hani şu an bunu YouTube'da yapan var mı bilmiyorum. Hani bu Emz'in videosunu çeken. Ama şu an ilk ben çekiyorum. Çünkü baktığım zaman kimse çekmemişti. Ayrıca ben saat 4.16'da çekiyorum.
They say she's too wrapped up in herself.
Ben niye söylüyorsam.
Hashtag haters.
Şimdi abi ben bir maç girdim Emz'e. Çok beğenmedim. Hep aynı şeyler.
Try some by me.
Aynı abi, değişen hiçbir şey yok. Ayrıca sadece 500 mor yıldız puanını alıyorsunuz. Ya da 1000 miydi? 500 500 aynen 500 mor yıldız puanını alıyorsunuz gençler. Hani 500'e göre gayet iyi.
Time to update my blog.
Hani zaten 500 abi, ne bekliyorsunuz ki? Gayet güzel yani. Hani Allah. Ama diyorsanız abi ben mega kutu alacağım falan. O zaman mega kutu alın. Oha o neydi lan? Gel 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 buraya. İşte bu be. Abi çok iyi ya. Yani oyun güzelleşti artık. Eskisi gibi sadece. Bir de yeni karakter abi keşke bana çıksa. Abi hiç vuramadık ya. Bir maç bunu atacağım. Bir maçta Daryl'la atarım. Sonra videoyu bitiririm. Zaten hani bildiğiniz üzere ben her gün video atıyorum. İşte bu. <laughs> Mükemmel izleyiz. Abi şurada bir al işte. La enerjiye git ya.
Friendship bracelet.
Al işte. Gençler bir de bana şey çıktı. Mr. P çıktı. Hemen bir göstereyim. İşte bu.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Nerede o? İşte gençler Mr. P çıktı. Bunun ben videosunu ayrı bir şey de yaparım. Şimdi abi ben Daryl oynayacağım. Bakalım Daryl hiç oynamadım ha Daryl'la. Şu an ilk kez sizinle oynayacağım. Yani ben video sonrasında belki oynarım. Ayrıca ben çok Daryl oynayan biri değilim. Şimdi girelim. Abi herkes Daryl lan. Bir daha şu Brawl yazısı hani eskiden çok hani herkes maça girdiği zaman hızlı gidiyordu ya. Şimdi gitmiyor öyle. Bir saniye öyle duruyor abi ve çok büyük lan Daryl. Baksana aşırı. Abi bence çok kötü olmuş ya. Hani Daryl'a biz bir şey istiyorduk ama böyle çok şey istemiyordum. Gayet bilmiyorum, kötü olmuş. Tamam, bu enerjiyi biz aldığımız zaman oyun bizde abi. İşte bu. Aptal.
Sözde beni öldürecek. Selamun aleyküm. Git buradan, git buradan. Terk et burayı. Terk et burayı. Abi yok yok yok. Sana karışmadık biz ya. Ya. Kaç burayı. Terk et burayı. Lan oğlum heyecan yaptım. Şey oldu ya. Abi ben yine bir maç girmek istiyorum. -5 ya. Gerçi -5 yedik. Abi ben bir maç daha girmek istiyorum. Daryl ben o kadar beğenmedim ya. Ha, güzel olmuş gayet. Eyvallah ama ben bu Daryl'ı o kadar beğenmedim. Ayrıca hani güncellemeyi merak ediyorsanız diğer YouTuber'lardan izleyin. Ben hiç öyle çekemedim erkenden. O yüzden hiç çekme gereksinimi de duymuyorum. Bir gün sonra çeksen de yazar. Acaba ben ne anlatıyorum size ya? Gel buraya. Tamam abi sen. Abi gel buraya abi. Abi çok büyük lan Daryl. Biz seni alırız. Valla. Primo. Takım olalım mı? Ha takım olduk. Güzel. Aga be. Yak İsmail abi yak yak. Aa, takım olduk. O benim o benim o benim. Ne olur. Ya abi sal geri zekalı. Dön takımdık lan. Gençler Primo'lara güvenmeyin. Primo'lara güvenmeyin. Hi. Hatta ne yaparsanız yapın ama en son. Allah belanı, ölüme şu an kucak atladık. Biz mi alırız abi? Eksi 10 ne arkadaşlar? <coughs> Tamam ben bir maç daha gireceğim. Öldükten sonra ben videoyu bitiririm.
Hashtag loser.
Abi bu mu? Bu mu derseniz bence bu.
They say she's too wrapped up in herself.
Bu çok, hani dediğim gibi ben çok beğenmedim ama yani 500'e çok uygun bir şey.
Hashtag haters.
Mutlaka bir Mor Yıldız puanınız varsa alın veya almayın isterseniz. Bir de mega kutu verdiler ha.
They say she's too wrapped up in herself.
Bedava herkese mega kutu verdiler.
Buy some zombies by me.
Eğer size vermediyse geçmiş olsun arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar videoyu beğenin ha. Ben söylemiyorum ama videoyu beğenin mutlaka. Şimdi babacığım bir ses çıkıyor bak. Attığım zaman bir ses. Abi herkes mi EmZ olur? Babacım ya. Aga. Abi sen aptalsın ya. Gittin. O kadar bir de yüküm vardı ya.
Buy some zombies by me.
Bir de enerji almıştın. Sen noobsun noob. Hop hop babacım. Çekme beni. Hayırdır ha? Selamın aleyküm arkadaşlar. Yok şşt, yok yok yok. Neyse gençler kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Size çok seviyorum. Bye.